Allah'ım, ben nasıl böyle birine tutulurum ya Rabbim.
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Kapıyı açıyorum, görmüyor musun?
Ne yaptığını sanıyorsun? Böyle bir karar bana sormadan nasıl alırsın?
Bir hikaye, iki yabancı, biri çok inatçı, biri de aşık. Ne birlikte ne de tam
Şuna bir baksanıza. Bu adam resmen karşı madde.
Bitti, oldular düşman. Peki ya kalpler deli gibi pişman? Ateşle barut gibi tehlikeli. Kaçsa da yakalıyor aşk.
Kemal sana minnettar kalacak. Bu yaptığınla bırak gözüne girmeyi, kalbine bile gireceksin. Aç kalbini Kemal, ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Her zaman hayat ikinci şansı vermez. Yaz bunu bir yere aşkım imkansızım, bu aşk bitemez.
Bak, sana bir teklifim var. Hayatını düzene sokman için bir şans. 2 ay sonra eski sevgilim evleniyor. Seninle bir sözleşme yapacağız. 2 ay boyunca nişanlı taklidi yapacağız.
Evet, evet.
Biraz sorumluluk alıp hayatını düzene sokmaya ne dersin?
Tansiyonum düştü.